Hepinize merhaba arkadaşlar. Selman Kürkçü Vlog kanalımdan bugün size bir video hakkında bahsetmek istiyorum. Ee, videoya yetişemedim. Az önce e, bizim yakışıklı çiftimiz, yakışıklı ve şeker çiftleşti ve ben bunu gördüm az önce kendim. Ve içeride yavrular var, yuvalıktan çıkmak üzereler. Ee, ve size onun kesin olduğunu göstereyim. Bakın dışkısı büyümüş. Yani bunu da az önce yaptılar. Hemen yapar yapmaz dedim bir video çekmek isteyeyim. Sizler de görün. Bakın arkadaşlar, çiftleşmenin belirtileri bunlardır. Dışkısı büyük olunca bilin ki yumurta gelecek. Yani bir de havuçlu e, mama da veriyorum. Birkaç gündür paylaşmıştım hatta Instagram'da. Instagram'ımız bu arada Selman Kürkçü, Selman Kurkçu Vlog YouTube'e. Oradan da takip edebilirsiniz. Bakın mama içeriğimiz şöyle. Havuç var. İçerisinde nane var biraz. Ondan sonra yumurta var. Bebe bisküvisi var. Biraz da kekik var. Biraz da yumurta kabuğu var. Bunlar yani. Bunları verince kuşunuz illa çiftleşecektir. Dediğim gibi kanıtı da şurada. Böyle şey mi olur falan derseniz yumurta gelince de hatta yumurtanın e, geldiğinde sizlere çekeceğim, atacağım. İşte bu çiftimizi bekliyorum. Yadigar ve Pamuk çiftini. Bunları bekliyorum. İnşallah bunlardan da bir şeyler olacaktır. Şöyle yapayım. Bunlardan da geldiği zaman bunlar yavrularını bakın büyüttü maşallah demeyi unutmayın. Yavruları şöyle büyüdüler maşallah. İşte sıra tekrardan çiftleşecekler inşallah umarım. Dediğim gibi e, gözlemliyorum. İnşallah olur. Yani az önce hiç yakışıklı affetmedi ya. Bakın paşam burada. Yakışıklı hiç affetmedi az önce. Yani bir kalkış yaptı. Bekliyoruz. Bakalım. Yadigar ve Pamuk yapar. Ben de sizin gibi bekliyorum yani. Bunların da yem, yavruları işte yeme düşmek üzere. Kafeslerimiz şöyle. Şöyle atacağız. Şunun, şuradaki yavrular da yeme düşeceklerini şuraya atacağım aşağıya. Yani arkadaşlar böyle genel durum. Video çekmek istersek böyle yani. Sanırsam bunlarda da bir çiftleşme olacaklardır. Bu kadar sese rağmen olur, illaki olur. Bakın şu an kur yapıyor kendi arasında. Dişisine. Bakın şu an dişisine kur yapıyor. Umarım olur yani. Arkadaşlar bugünlük video bu kadar olsun, kısa olsun. Lütfen kanalıma abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Zili açarsanız arkadaşlar çok sevinirim. Hepinize şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.